Değerli izleyiciler, bugünkü söyleşimize hoş geldiniz. Şimdi e, bu Ukrayna meselesi aslında dünyanın meselesi, aslında Ukrayna değil. Şu anda NATO ile e, Rusya'nın savaşına şahit oluyoruz. Daha doğrusu Batı kolektifiyle veya kolektif Batı ile e, Rusya e, savaşını izliyoruz. Bu savaş e, iki türlü cereyan ediyor. Aslında bir şeyi hatırlatmak için bu cümleyle başladım. E, savaş başlarken, e, <clears throat> daha doğrusu e, Rusya Ukrayna'ya girmeye karar verince e, Biden bir takım açıklamalar yapmıştı. Size işte bu açıklamaların esas ana temeli e, çok sert ambargolar uygulayacağız, ekonomik savaş yapacağız e, ve e, en fazla sekiz ay sonra e, Rusya'da e, iktidar değiştireceğiz, e, rejim değiştireceğiz, iktidar yerine rejim değiştireceğiz şeklinde rejim change, rejim change dedi, deyip durdular. Yani e, aslında bu ayın sonunda sekizinci ayını doldurmuş oluyoruz. Şimdi toplam genel olarak savaşın nasıl bir durum hal aldığına ve dünyanın nereye geldiğine e, bakarsak, e, biraz bakmak gerekiyor daha doğrusu. E, savaş hangi noktada, dünya hangi noktada, e, insanlık veya dünya liderleri e, başlangıçtaki düşünceleriyle şimdiki düşünceleri, halkların başlangıçtaki düşünceleriyle şimdiki düşünceleri arasındaki farklara şöyle biraz bakmak gerekiyor. Şimdi bir defa Amerika plansız ve programsız bir şekilde bu savaşın içerisine girdi. Bir taraftan ekonomik savaş e, yapacağız, işte ambargolarla, yaptırımlarla ekonomik savaş yapacağız derken aslında bunu e, öte yandan e, Ukrayna'ya çok ağır silahlar göndererek e, ve e, bir anlamda NATO ile Rusya e, savaşına dönüştürdü. Hem tabii ekonomik savaş yapmış oldu, hem e, bayağı bildiğiniz kinetik savaş, yani sıcak savaş yapmış oldu, yapmaya devam ediyorlar. <clears throat> Ama şunu söyleyeyim, yani bugün geldiğimiz noktayı değerlendirmek açısından bir, bir defa e, şu kesin kez ortaya çıktı ki e, Rusya'da e, bir rejim değişikliği yapmak şöyle bir tarafa dursun. E, Rusya başlangıçtaki noktaya göre e, hem yönetimin hem de halkla bütünleşmesi açısından, çünkü Putin'in e, bugün e, yapılan yaptığı ya, kamuoyu yoklamalarında yüzde seksen üç desteği var. Ee, bazı çatlak sesler her yerde olduğu gibi orada da var ama esas itibariyle Putin'e destek yüzde seksen.
Rusya'nın ekonomisinde bir gerileme var mı? Hayır. Rusya başlangıçta e, bir dolar seksen üç dolar iki, pardon bir dolar seksen üç ruble iken bugün elli üç rubleye kadar indi. Yani e, Rusya rublesi değer kazandı. Enflasyonu düştü. Hatta enflasyonu düşen iki ülkeden bir tanesi. Birisi Çin, birisi de e, Rusya olmuş oldu. Buna karşılık e, ekonomik ambargo diye esas itibariyle çok fazla ölçüde Rusya'ya enerji bağımlısı olan Avrupa çok müşkül durumda kaldı. Bunu herkes anlatıyor artık, yani bu mevzunun üzerinde fazla e, söylemeye gerek yok ama e, şöyle bir şeyi bilmenizde fayda var. E, Dünyadaki petrol rezervlerinin hep biteceğinden söz edilir ama petrol rezervleri henüz bugüne kadar bitmediği ve hala devam ettiği görülür. Ama gazla ilgili konu öyle değil. Başlangıcından beri, yani gazla gazı kullanmaya başlamak, yani temiz enerji olması ki e, kaliteli enerji olması bakımından gazın kullanılması e, fuel oil'in kullanılmasına, yani petrolün kullanılmasına göre daha temiz enerji olması dolayısıyla ısınmada ve birçok e, enerji üretiminde gaz e, daha efektif, e, daha etkin bir e, rol oynuyor. Ama gazın dünyadaki toplam miktarına baktığımız zaman gazın toplam miktarı dünyadaki insanların tamamının kullanımına yetecek miktarda olmadığı başlangıçta, yani savaş başlamadan önce de belliydi. Şimdi e, Avrupa ülkeleri e, gaz almayacağım, Rusya'dan gaz almayacağım, Rusya, Rusya'ya olan gaz ve petrol bağımlılığını ortadan kaldıracağım esasıyla savaşın baş, savaşın içerisine girmiş olması, daha sonra tabii e, silah da vermeye başladılar. Daha sonra değil, el altından ta baştan beri silah veriyorlardı da e, sonraları daha da e, ağır silahlar vermeye başladılar. Bunlardan mesela Almanya en fazla sanki silah vermiyormuş gibi görünen ülkelerden birisi olmasına karşın e, hava savunma sistemlerini vesaire filan e, onlardan verdiler. Hatta o hava savunma sistemlerinin e, dünyanın en iyi hava savunma sistemleri falan filan gibi konuşuluyordu. Dün e, Rusların e, S U elli yedi bu şey, yarasa gibi uçaklar var ya, kanatları ba-, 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 vücuda bağlı e, bütünleşmiş olan e, uçaklardan e, bir, e, birkaç tane uçak girdi çıktı. E, o tarafta iki, e, iki tane <clears throat> e, Ukrayna uçağını düşürdü. Hiçbir şey yapamadı. Yani aslında dün o, bilerek o işi yaptılar. Test etmek için yaptılar sanıyorum. E, o uçaklara karşı e, hiçbir e, etkisinin olmadığı da ortaya çıktı. Ancak şunu ifade etmek gerekiyor. Gördüğümüz kadarıyla savaşın bir felakete ve bütün dünyayı kapsayacak şekilde bir felakete dönüşmesi ihtimali üzerinde çok fazla tartışmalar sürüyor. Bu tartışmaların daha fazla sürmesinin sebebi ikide bir de işte Rusya'nın nükleer silahı kullanacağı şeklindeki anlatımlar. Başlangıçta tabii NATO'yu savaş dışı bırakmak için Rusya gerekirse ben nükleer silah kullanırım demesi bugün onun biraz kendi aleyhine işlemeye başladı. Çünkü şöyle bir mekanizmaya dönüştü. Avrupa halkları zaten neoliberal kişilikleri üç aşağı beş yukarı Türkiye'de de biliyoruz ve tanıyoruz. Her zaman şikayetçi olan ama her zaman eleştiren ama pozitif meselelerde ve üretkenlik alanlarında olmayan, inkar eden ve ikna eden bir yetenekleri ile hayatta var olmaya çalışan insan grupları Amerika Amerika'nın bu sürekli nükleer savaş, işte nükleer kullanacak, Rusya nükleer kullanacak, Rusya nükleer kullanacak diye Avrupa halklarını Rusya'ya karşı çok önemli ölçüde bir karşı duruşa getirebilmiş oldu. Yani Amerika'nın birkaç tane başarısı var. Bunlardan bir tanesi de Avrupa halklarını herhangi bir temele ve esasa bağlı kalmaksızın sanki orada demokrasi varmış da Rusya demokrasiyi tahrip ediyormuş gibi bir propaganda sistemiyle <clears throat> böyle bir durum meydana geldi ve bunun sürekli gündemde tutulması, yani nükleer savaşın olabileceği olay nükleerde tutulması, işte gündemde tutulması tabii ki oradaki insanları endişeye sevk ediyor. Öte taraftan dün Bill Gates demiş ki yani Avrupa halklarının kışın üşüyor olması iyi oldu, üşümeleri iyi oldu. Bundan sonra Rus gazına bağlı olmanın ne demek olduğunu anlamış oldular, olacaklar şeklinde bir açıklaması oldu. E, yalnız şeyden e, çok uluslu şirketlerden ve oligarklardan gelen e, söylemlere bakacak olursak Amerikalı siyasilerden yahut da şu andaki neokonlardan gelen seslerden farklı sesler geliyor ve birçok oligarktan şöyle açıklamalar oluyor. Rusya ile Ukrayna masaya otursun, anlaşmaları gerekir vesaire falan diye. Yani çok uluslu şirketlerin de e, bu orta, ekonomik ortamdan zarar görmeleri sebebiyle onlar da barıştan yana görünüyorlar ama e, şu anda Amerikan yönetiminde ve İngiltere'dekiler tamamen e, Rusya'yı e, ekonomik olarak e, sıkıştırmak ve zora sokmak için e, çabalayıp e, duruyorlar diyelim ve e, bu e, savaşla